Merhaba sevgili Tavşanistan dostlarım. Evet, bugün 4 gün önce yaklaşık bir büyük hamsterım doğum yapmıştı. Yavrularını büyüttü. Maalesef onu kaybettik 4 gün önce. Onun yavruları için güzel bir alan, yaşam alanı yarattım. Yaklaşık bir ay burada kalacaklar. Biraz büyüyene kadar. Ta ki büyüdükleri zaman onları daha da büyük bir alana alacağım inşallah. Hep birlikte onları da zaten birlikte göreceğiz inşallah arkadaşlar. Şimdi önce temel şeylerimizi taktım. Suyu, kuru yoncamızı, bu kozalaklar arkadaşlar, kemirgenler. Ben de bu kozalaklardan hep bulunuyor. Tavşanlarım için sürekli güvendiğim bir bölgeden topluyorum. Çam yaprakları. <laughs> Şöyle eski bir kuş yuvalığım vardı arkadaşlar. Bunu ev anlamında onlar için koydum. Tercihleri artık girer yatarlar mı? <laughs> Yatmazlar mı yoksa saklanmak amaçlı mı kullanırlar? Şöyle güzel bir dekor da yaptım onlara. <laughs> Bu da arkadaşlar tuvaletleri. Tuvaletleri için ben talaş kullanıyorum. Bir ara talaşım yoktu. Saman içinde tuvaletlerini yapmıştım samanlardan. Eski samanlarında tuvalet idrar kokuları olduğu için şimdi yeni bir bölgeye aldığım için onları bundan da karıştırdım ki bu kokuya gelip tuvalet olarak algılamaları için. Onlar onun tuvaleti arkadaşlar. Şimdi temel maddeleri olan gıdalarını koyacağım. Arpa, buğday, yulaf, pirinç. Ben bunun içine kuş yemi de koydum. Aspur da koydum arkadaşlar. Sürekli koyuyorum zaten. Bir şey olmayacağını bildiğim için, sürekli kullandığım için güvenle koydum. Şimdi küçük bebişlerimizi getirelim arkadaşlar hep birlikte. Onlar burada, siz görmüyorsunuz tabii. Kavanozun içindeler. İstirahat halindeler. Getirdim. Evet. <laughs> Hadi gelin bebişler. Yeni evinize hoş geldiniz. <laughs> Çok tatlılar arkadaşlar. O kadar tatlılar ki. 6 taneler. Onlara havuç da rendeledim ben. Çok seviyorlar arkadaşlar. Haftada bir gün falan çok ince yeriyle rendenin küçük yeriyle rendeliyorum. Severek yiyorlar. Bakın tuvaletine gitti arkadaşlar. Orada tuvalet ihtiyacını giderip çıkacak.
Şu an etrafı çözmeye çalışıyorlar. Çünkü yeni yuvalarına alışmaya çalışıyorlar. Biraz bocalayabilirler. Keşfetmeleri lazım. Hadi çıkın bakalım. Arkadaşlar ben bu çekimi ikinci kez yapıyorum. Çünkü demin yapmıştım, galerim dolduğu için. <laughs> Galerim dolduğu için arkadaşlar yeniden iptal edip yeniden bu videoyu çekmek zorunda kaldım. Demin kıpır kıpırdılar burada. <laughs> Karınları da biraz önce dedim ki önceki videoda çektiğimde yemişlerdi. Karınları da doydu tabii. Şu an istirahat haline çekilmek istiyorlar. <laughs> Arkadaşlar çok tatlılar. Kesinlikle bu hayvanlarımız el ısırmazlar. Ben bunları rahatlıkla elime alıyorum. El ısırmazlar. Bunların 5'i dişi, bir tanesi erkek arkadaşlar. İlerideki amacım bunları kocaman olan cam fanusuma, büyük bir cam yerim var benim arkadaşlar. Onları alıp yaşamlarını orada idame etmelerini sağlayacağım. İnşallah. <laughs> Amacım bu. Kıpır kıpırlar arkadaşlar. <laughs> O kadar güzeller ki izlemek o kadar keyifli ki bunları. <laughs> Yemeklerini yanaklarında biriktirip bazen yuvalarına götürüp bırakıyorlar. Yedek stoklama yapıyorlar gıdalarını arkadaşlar. <laughs> Yuvalarına götürüp köşeye ya da gizli saklı bir köşeye götürüp orada gıdalarını stokluyorlar. Sanki aç kalacaklar. <laughs> Sonra yemek için ayırıyorlar yani arkadaşlar. Çok akıllı hayvanlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bu sevimli bebişlerimizin yeni yuvasını sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım. Allah'a emanet olun.